Kerem Demirbay Tete'yi düşündü. Top Tete'ye gelmiyor. Pas bağlantısını kesti Ümraniyespor. Şimdi kontratağa çıkıyor konuk ekip. Galatasaray savunması yerini aldı. Abdülkerim'den sıyrıldı. Ceza alanında tehlike. Gol pozisyonu. Ters bir vuruş, top ağlarda gol. Barış Alper topu kendi ağlarına gönderiyor. Ümraniyespor'un golü geldi. Dakika 23. Bir kez daha izliyoruz. İşte burada ters bir dokunuş. Top ağlarla buluşuyor. Buali böyle girdi ceza alanına. Çevirdi içeriye. Barış Alper topu kendi ağlarına gönderiyor. Ümraniyespor Galatasaray karşısında 1-0 öne geçiyor. Tekrar tekrar izlediğiniz bu golle. Büyük sevinç Ümraniyespor'da. Taç, Gulumaç'ta top dışarıya çıktı. Galatasaray kullanıyor taç atışını. Eyüp. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Demirbay. Kerem ceza alanına gönderdi. Kafa, top ağlarda gol. Barış Alper. 33. dakika. Skor 1-1 oluyor. Barış Alper Yılmaz. Sarı kartı Barış Alper gördü. Kendi kalesine golü Barış Alper attı. Galatasaray eşitliği Barış Alper getirdi. İşte sarı kırmızılı taraftarlar. İşte Barış. İşte Galatasaray'ın beraberliği yakaladığı gol. Böyle yükseldi, böyle vurdu. Barış Alper skora dengeyi getiriyor. Önce kendi kalesine, sonra rakip kaleye attı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem ceza alanına gönderdi. Kavare vurdu kafayı. Ceza alanında tehlike. Kerem Demirbay şık hareketler. Top ağlarda gol! 2-1. Dakika 43. 1-0'dan 2-1'e. Bu sevinci yaşıyor Galatasaray. Golü kutluyor tribünler. Galatasaray 1-0 geriye düştüğü maçta skoru 2-1'e taşıyor. İşte gol. Bir türlü uzaklaştırılamayan top. Burada Kerem Demirbay böyle geçti rakibini. Sonrasında çevirdi topu. Bir kez daha izliyoruz. Top ağlarla buluşuyor.
Tete. Asist Kerem Demirbay, gol Tete. 56. dakikanın içindeyiz. Kerem kullandı arka direğe, kafa vuruşu, top ağlarda gol. Abdülkerim attı. Galatasaray 57'de skoru 3-1 yapıyor. Abdülkerim Bardakçı ligde atıyordu, kupada da atıyor. Galatasaray'ın stoperi gollerine kupada devam ediyor. İşte Galatasaray'ın 3. golü. Bu sezon ligde 3, Şampiyonlar Ligi'nde 1 golü vardı. Kupada da atıyor. Gol Abdülkerim Bardakçı. Galatasaray 3-1 önde. Hamza, top Galatasaray'da kaldı. Halil Dervişoğlu. Halil'in pası. Hamza. Şık bir hareket. Hamza yerde, karar serbest vuruş. Muhammed'in yaptığı faul. Galatasaray serbest vuruş kullanacak. Burada devam etti oyun. Bu pozisyonda da Hamza Muhammed'in müdahalesiyle yerde kalıyor. İçeride dedi hakem. Beyaz noktayı gösterdi. Penaltı. Halil topun başında. Bir kez daha izliyoruz. Penaltı kararı geldi. Halil Dervişoğlu penaltı vuruşunu kullanacak. Icardi'nin sakatlığında forma şansı bulmuş Halil Dervişoğlu. Şimdi gole çok yakın. Abdülsamet kalesinde dakika 87. İşaret geldi. Halil Dervişoğlu, top ağlarda gol. 4-1. Galatasaray penaltıdan Halil Dervişoğlu ile golü buluyor. Icardi sakattı. Forma şansı buldu. Zaman zaman eleştirildi. Arkadaşları da ona destek verdi. Penaltıyı Halil kullandı. Topu ağlarla buluşturdu. Dördüncü gol Halil Dervişoğlu'ndan. İşte tribünler. Galatasaray artık son 16 turuna adını yazdırmaya çok yakın.